O ne ya? Zafer Partisi sizin bağışlarınızla ayakta duruyor ve tarihi seçimlere doğru giderken bir kez daha desteğinize ihtiyacımız var. Ha, bunun videosu varmış üstüne. Niye yazmışlar ki bunu? Videosuna bakalım. Evet.
Değerli yurttaşlarım, bugün size evimden ve çalışma odamdan sesleniyorum. Size daha önceki süreçlerde kitap imzalayarak desteğinizi almıştım.
Tesbih mezatı ne alaka ya?
Daha sonra <laughs> Zafer Turizm'le Suriyelileri vatanlarına yollamak için destek <coughs> verdiniz ve sağ olun bugünlere Zafer Partisi'nin mücadelesini sürdürerek gelmesine katkıda bulundunuz.
Ha, tesbih mezatı.
Şimdi seçimlere giderken sizden tekrar destek istiyorum ve destek verecek olanlara da uzun yıllardan beri biriktirmiş olduğum tesbih koleksiyonumdan birer tesbih hediye edeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü biz sermayeden destek alan bir parti değiliz. Biz dışarıdan destek alan bir parti değiliz. Biz siyasal
Adam tesbih koleksiyonunu görücüye mi çıkar? Cidden mi satıyor mu? Vallahi bak para olsaydı alırdım ha. Yeminle alırdım. 10 kilo bal 100 <laughs> 10 kilo değildi lan o 5 kilo değil miydi? Üzüldün mü? Abi hamledir bu. Bu üzülmelik bir şey değil. Bu ileride çok işine yarayacak bir hamle.
ambargolarla, anket şirketlerinin
Ama şey gibi olmuş. Halk TV'nin vardır ya, Atatürkeserleri.com'dan bulunmaz eserler. Onun gibi olmuş ya. <laughs>
çarptırmalarıyla, basının ve televizyonların ağır dışlayıcı ambargolarıyla sokak sokak, meydan meydan dolaşarak, sosyal medyayı radikal bir tavırda kullanarak sesini duyuran Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileriyiz.
Ömer hoş geldin balım. 5 kavanoz pardon. Kavanozu 2 kilo mu?
Ve Türk milletinden başka kimseye teşekkür borcumuz yok. Evet, şimdi sıra sizde. Hepinize içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Harbi üzücü lan. Demek bağışlar çok düşük geliyor. Evet gençler. Varsa alıcısı yoktur alıcısı. Hadi geçtik.